Arkadaşlar bu dostumuz Çanakkale Gelibolu'dan geldi. Arka tarafında çok ciddi bir tümörümüz var. Paramparça şekilde görüyorsunuz durumunu. Tedavilerine başlanıyor. İnanılmaz bir tümör vakası daha parçalanmış durumda. Dün gelen bir ihbarla Çanakkale Gelibolu'da bulunan bu dostumuzu teslim aldık. Çok ciddi bir tümörü olduğu belirlendi. İstanbul'a getirdik. Tedavisine başladık. Gördüğünüz gibi burada çok büyük bir tümörümüz var. Tedavisine devam edilecek. Lütfen bu tarz çocukları gördüğünüzde kovalamayın, taş atmayın. Derneklere ve gönüllülere bilgi verin. Kovaladığınız zaman bunları yakalamakta, bulmakta çok zorlanıyoruz ve tedaviler çok gecikiyor. Umarız bundan sonra iyi bir hayatı olur. Tedaviden sonra Gelibolu'ya tekrardan gönüllerine dönecek. Bu tedaviler çok masraflı tedaviler. Gönüllülerin ve bağışçıların desteklerine de ihtiyacımız var. Teşekkürler.